Hadi enişte seni de görelim hadi. Ama baba var, ayıp olur. Müsaadenle baba. Hadi oğlum siz de kalkın hadi. Hadi. Hadi.
Taktın mı?
Taktım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Senin de gayet güzel olmuş saçların.
Teşekkürler.
Küpelerimiz de güzel.
Kızlar ben bir lavaboya gidiyorum.
Elmas, kız. Hadi kız, kaynanan bekliyor.
Ya anne bu soluk yüzle mi çıkayım insanların karşısına? Müsaade et de makyajımı tazeleyeyim.
Onlar senin kaşına gözüne kurban olsunlar. Hadi çabuk çabuk.
Tamam tamam. Alo. Duran neredesin? Kına geldi sen gelmedin.
Yavrum 5 dakikaya oradayım. Kına gelsene yazar. Ben seni kınadan ne çeker alırım. Hiç fark etmez. Aşkım, erkek tarafı ön taraftaydı değil mi? Şimdi şaşırmayalım. Üstümüzde emanet yok. Anlatabiliyor muyum?
Önde önde merak etme. Erkekler kadınlar tarafına giremez. Hem korkma ben seni korurum güzel ağzım.
Lan ne korkacağım? Korkan adam gelir mi oraya? Ben şimdi bir tatsızlık çıksın istemiyorum yani. Sonuçta onlar da bir aile. Anne, baba, abi yani. Anlatabiliyor muyum?
Alo.
Alo.
Duran. Alo.
Az siktir. Kontör bitti. Hamdi, telefonu versene.
Dur be abi dur, şarjı az. Abone arayacak. Ne yapıyorsun sen ya?
Bana yakın dedin, geldiğimiz yere bak ya. Vallahi bilseydim pasaportumu yanımda alırdım.
Hamdi sus. Kız zaten elden gidiyor. Oğlum 20 yaş büyük herife veriyorlar para var diye. Delirtme beni ha. Allah'ımı korsan takside ihbar ederim seni. Sus.
Abi niye vuruyorsun bana ya?
Vururum lan. Sabahtan beri nereye gidiyoruz abi? Nereye gidiyoruz abi? Yeter be. Sen aşkın ne demek olduğunu biliyor musun Hamdi?
Ya ben nerede olduğumu bilmiyorum. Aşkı nereden bileyim ya? 5 dakikalık yol dedim, kedi alacağız dedim. Biz nereye geldik?
Psikolojim bozuk oğlum. Çok kötü günler geçiriyorum ya.
Ya geçiriyorsun da bize de geçiriyorsun abi ya. Ayrıca o tokat mokat olayı hiç hoş değil yani. Biz seni sevdiğimizden dolayı geldik. Semtimizin abisisin diye.
Özür dilerim canım kardeşim. Vallahi kendimde değilim. Kusura bakma.
Ha vurun kırın, özür dilerim kendimde değildim. Kimdendin sen, kimdendin?
Aha buyur. Bu kadar sıkıntı yetmiyormuş gibi bir de Gürkan abim arıyor ya. Ben bu telefonu nasıl açayım şimdi ya?
Aç ulan Duran. Aç ulan Duran. Ulan eve geldiğimde o telefonu ağzına sokacağım senin.